Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Shyvana videosu ile karşınızdayım. Şimdi az önce zaten bizim arkadaşlarla Preydik bir Shyvana videosu çektim arkadaşlar. Engin'le mi Preydim? Burak'la mı? Melih'le mi? Ya üçüyle birlikte oynuyordum. Şimdi onlar yemeğe çıktı. Melih markete gitti. Burak dinleneceğim dedi. Bir tek başıma gireyim dedim ve bakın ne geldi. Bakın ne geldi. Dahi Mucit. 300 eşya hızı. Müthiş. Bir insan hayattan daha ne ister ki? Lobiye bakalım AD AP oranına. Ben şimdi full artı full aktif itemleri alacağım arkadaşlar. Bir de önden çelik yürek alacağım unutmadan. Tamam, can konusunda da biz avantajlı çıktık. MF'ye bakacağım. Biraz orada yaptığım enayilikti. Flash atıp çift vuruşu vurmaya çalıştım ama
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
kaldırayım arkadaşı. Da şeye öldük ya. Alanı öldük. Tamam, bir skor çıkartmaya çalışalım bari. Onu da yapamayacağız maalesef. MF'nin burada geçite girmesi bütün planlarımızı bozdu. Yapacak bir şey yok. Kesinlikle Kata gitmek istiyorum. Çünkü neden kata gitmek istiyorum? Dahi mucitim var. Eğer olur da aktif bir prizmatik çıkarsa, ben hiç zar hakkı kullandım mı kullanmadım. Direkt dahi mucit aldım. Şimdi bununla birlikte 10 zar hakkım olacak. Bu 10 zar hakkından ne çıkartırsak bizim için güzel olur. Mesela Kaniçon. Kesinlikle kara delik çıkmasını istiyorum bu arada. Kesinlikle kara delik çıkmasını istiyorum ama mesela Kaniçan olabilir. Ne bileyim. Gargoyle olabilir.
Sıkıcılaşmaya başlarsınız.
Şimdi lobiye bakalım. 2 AD, AD oto atak var. AD, AP, A, 2 AD, AD, AP. Yani çelik kaplamalı burası. Bunu niye aldım? Bu da her 5 saniyede bir 20 can yeniler diyor ya. Dahi Mucit'le birlikte o 5 saniye değil işte. 5 saniyenin 4'te 1'i azalıyor. 4 saniye desek 1 saniyede 1 saniyenin de 4'te 1'i 1.25 saniyede bir bize 20 can veriyor. Relia'ya değil Jinx'e. Kanka az önceki turda Diana ile kapışmamın sebebi ya aslında Diana'yı dövüyordum. Ben belki de full artı full Diana'ya fokus atmaya devam etsem durum daha farklı olabilirdi ya. Ama işte bilemezdik ki o da flash atardı.
Aa, ikimiz de kapana basacağız. Bu çok kötü. Bu çok kötü. Geçmiş olsun. Buradan daha bu fight'ı kazanamayız. O da heyecanlandı bir de. Yok abi maalesef ya.
Kaybettiniz. Tamam, iyi ısınma oldu.
6 level'dan sonra bir hal çaresine bakacağız. Ben hemen şuradan çelik yüreğimi alayım.
Az kaldı. Üzerinizde birikmiş kan, ter ve gözyaşlarını silebilirsiniz.
Bu dursun. Aa, kata gelmemiş mi? Ne gelmiş? Draven gelmiş. Abi saçmalık ya. Normal şartlar altında bunu da alırdım ama aktif item olduğu için bu dursun. Bu da çok iyi ama. Aha kara delik. Of harikasın sen ya. Abi müthiş oldu bu var ya bak müthiş oldu, müthiş oldu, müthiş oldu. Çok fenasal bir şeyler geliyor arkadaşlar. Çok çok fenasal bir şeyler geliyor. Haşmetli de alacağım. Çelik yürekten sonra Haşmetli. Oradan da deli gibi candan kaynaklı hasar kazanacağız. Üstüne bir yarık gökyüzü. Üstüne bir kararma. Of. Fenasal iyi şeyler olacak. Fenasal iyi şeyler olacak. Geliyorum. Bir tane flash'ın vardı. Onu kullandın. Lan gene mi bastı onu? Oğlum kaç kere atıyor anasını satayım. Dahi mucit bende mi var, e işte mi var anlamadım yani. Adam kaç kere bastı Rıza Baba? Öl artık, öl artık, Allah seni kahretsin, öl artık. Abi nasıl bunu 5 kere 10 kere kullanabiliyor bir turda ya?
Vallahi bizde daim mucit var. Biz o kadar hızlı stackleyemedik onu be. Nerede şu item'ı da alalım. Sonsuz çaresizlik de çok iyi. Abi Ashe'i nasıl kesemiyoruz ya? Gerçekten adamda çifte tesirli rüzgarın hiddeti var. Adam bir turda bir flash 3 tane rüzgarın hiddeti kullandı. Şaka gibi ya. Yani vay Shyvana vay tutuyor çocuk, ultiyle kaldırıyor. Q ile zıplatıyor. Ben altına kara delik atıyorum adam ona rağmen. Ya kanka bak boş yapma Allah için. Çok arkada kalıyorsun falan değil. Hangi gözünle izliyorsun bilmiyorum ama hani burada kardeşim onu bırak artık, şu şeye oynamamız lazım. Lavuk Zyra'ya oynamamız lazım artık. Şu üçüncü Q'sunu kullansın. Tekrar gireceğim. Bir daha kara delik. Öl artık. Öl artık. Oh geberdi. Her kara delik bastığımda boyutum büyüdüğü için oyun sonlarına doğru dev gibi bir şey oluyorum işte. Bu 50 yükte çok beni kocaman yapıyor. Saldırı gücünü güç kat. Dördüncü saldırı fazladan bir hasarı verir. Alevli urgan. Ben burada alevli urgan tercih edeceğim. Çünkü kastığım cana oranla vurduğum hasarı arttıracak. Daha iyi ne gelebilir ki? Şunu bir değiştir. Ayna görüntüsü geç kanka. Sıçrayamam mı? Tamam şunu alalım. Normalde orada şey de alınabilirdi. Ne onun ismi? Ateş de alınabilirdi. Ama biz bu oyun biraz daha böyle yavaş yavaş adamları yakan bir şey olduğumuz için, çar olduğumuz için bunu da alacağız. Bu da sürekli adamların yanında bulunduğumuz süre zarfında onlardan can çekecek bize. Ashe ve Zyra. Kanka ultini kullandım da. Birazdan Rabbine kavuşacaksın, haberin olsun. Vur kanka sen o cana. Bizim çocuk şeyi teklemiş. Ne onun ismi? Geçide mi basacaksın? Bas kanka geçide.
Bir çelik yürek daha aldık. Rabbine kavuştu. Vay, çok fazla vuracak. Biz de çok fazla tank ve işlevsel olacağız. Dahi mucit çok efektif. İnsana win aldırabilen bir gold eklenti arkadaşlar. Bunun bence kesinlikle prizmatik olması lazım. Yani şuna bak abi, 8 saniyede bir kara delik atmak ne ya?
Seçim aşaması.
Şimdi bunu da aldık. Şimdiki item'ımız Haşmetli Hydra. Bak 1 saniyede bir can çekiyorum adamlardan. Abi müthiş bir şey ya. Haşmetlimizi alalım. Sonrasında yarık gökyüzü kararma yaparız. Muhtemelen biraz damage olsun diye. Belki duruma göre farklı şeyler de alabiliriz.
Zafere kesin kararlarla
Allah, mikrofonu kapatamadım. Elimle üstünü kapatmaya çalıştım ama inşallah kulaklarınız sağır olmamıştır. Blitzcrank fokuslayacağım. Nasıl engellenemez ya? Şuradan bir beni çeksin. Tamam kanka, teşekkürler. Şimdi o çelik yürek yükünü ver bakayım bana. Gel kanka buraya. Ya kardeşim bak engellendi. Kaç milyon tane engellendi. <laughs> Kara delikten yürüyemiyor. <laughs> Bak 47 yüklü kara delikti bu, 50 yüklü kara delik. Kocaman bir şey. Tek üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? 400 yükü geçtiği için artık altın eklentiden çelik yürek yüklerin işte altı katına çıkar muhabbeti gelmeyecek. Ha, yapacak bir şey yok. Bir turda ne kadar damage atmış? Attığı damage'i göremiyoruz ama 3K can yenilemiş. Mükemmel. Bir turda 3000 can. Zaten 5000 canım var, anasını satayım. Can ve boyut alalım.
Seyir zevki için hiçbir masraftan kaçınmadık.
Yetenek hızı herhalde burada. Aynen, bol bol E atarız.
Patlayıcı torpil.
Şok zıpkını.
Aktif itemlere bakıyorum da mesela füze kemer, Hextech silah kılıç. Hextech silah kılıç olabilir aslında, eşya ağzı ya da Zhonya duruma göre. Mesela set W'larına Zhonya basılabilir. Ama bir haşmetli yarık gökyüzü garanti alacağım ya. W atar diye bastım da çocuk W atmadı. Tamam, bununla artık sonsuza kadar savaşabiliriz. Geberdi. W atar diye flash attım. Az önce set oynadım. Direkt W ile adamları haritanın sonuna siliyorsun. Full candan adamlar temizlik operasyonu çeker gibi böyle dümdüz oluyorlar. O yüzden biraz set korkutuyor beni ya.
Talon gölgelerden izlemeye başladı. Bakalım kimi gözüne
E200 alınır. E200'ü aldım. Ha, bu tur bay geçmişiz. İzleyelim seti. W ile bir şeyler yapabilecek mi? Bak mesela full bar vurmadı W'sunu. Ona rağmen ne kadar çok damage attım. Bu arada sette yediğiniz hasara oranla vuruyor. Of. Güzel oturttu ama çocuğun kastığı can fazla değil. Benim set videomda Shyvana'dan önce izlemiş olacaksınız. Biz set sürekli banlandığı için biraz ilerleyen şampiyonları oynadık. O yüzden bir önceki Shyvana mesela setten önceydi. Şu an bir sonraki Shyvana maçını setten sonra konuşuyorum ama. Adamlar yok oldu ya. Bir W ile iki kişiyi tekledik full can kasarak. Bence sete can kasmak çok iyi. Benim hiç oynadığım bir şampiyon değil bu arada. Ciddi ciddi hiç oynadığım bir şampiyon değil. Ne aramda ne sihirdarda. Arenada bile bir kere tıklamamıştım. İlk defa burada tıkladım. Ama fena bir şeymiş yani. W'su çok fena bir şeymiş. Onu özellikle hissettim yani. Yarık gökyüzü neredesin kanka? Hah.
Aha gıcık herif yine geldi.
Tilki gibi süzülün, kurt gibi ısırın. Hücum!
Geber kanka, senden gıcık alıyorum. Bunun beni kesmesi ne kadar normal ya. Vallahi çok ilginç ya. Kanka 6900 can, 235 zırhla Urgot sadece dümdüz tıklayarak beni kesebiliyor ha. Vallahi ilginç ya. Hani bu kadar eşya hızı, eşyaların vurduğu damage bilmem ne. Vallahi ilginç ya. Cidden vallahi billahi çok ilginç yani. At kanka bunları. Bir de yarık gökyüzü alalım.
Ellerinizin altında. Silahlarınızı, pençelerinizi.
Bunlar da alır ki bizi şimdi. Adamda spatula mupatula var hocam yani. Jinx'i yine yakalayamayacağız. Yanlışlıkla birini kesse.
Saldırın!
Lan hadi lan. Zınk. Oh. Oh güzel. Well played kanka.
Canla.
Tehlikeli. Çok tehlikeli. Nektar sıkıcı. Ölümün dansı. Ölümün dansı alalım ya. Ya da nektar mı alalım? Bilmiyorum ki abi ya. Hadi ölümün dansı alayım.
Bize güzel bir gösteri sunacaksın değil mi?
Aa, karşıma arkadaşım gelmiş. Okan. Oğlum Okan ne yapıyorsun lan? <laughs>
Ver. Az kaldı. Ejderha yaklaşıyor.
Vallahi karşıma arkadaşım gelmiş, şaka gibi ya.
Takımı elendi.
Vallahi şaka gibi. Son item ne aldık hoca? Aga Randuin mi? 3 tane ADC aldım Randuin ya.
Kesin kararlarla gidilir. Öfkenin kanatları.
Nice be. Helal be. Well played vay sana. Helal olsun. Çocuk çok iyi takip etti. Bizim de Randuin vallahi bayağı iş yaptı ya. Bu Randuin'i satacağım şimdi. Jinx ve Irelia'ya karşı oynadık diye. Böyle yaptım da Irelia zaten AP'ymiş lan. Bu ne oğlum? AP AD karışık bir şeyler yapmış çocuk. Vallahi bunu görmemiştim. Çocuğun AP olduğunu görmemiştim. Samimi söylüyorum. İkisi de AD'dir diye Randuin aldım. Şimdi Ashe zaten full saldırı hızı. Diğer bizim Okan da AP kasmış. Pardon, o Okan değilmiş. Hangisi? Aynen bu Okan ne kasmış?
Sıçrayarak uzaklaşıyor.
Okanlarla 1v1 kaldık ya. AP kasmış ikisi de. Benim bir tane büyü direnci item almam lazım. Şimdi bunu sattık. Şuradan şunu alalım. İkisi de sürekli hasar vuracak çünkü.
Biraz artıralım.
Bütün nektarları da alalım. Hadi bakalım, iyi olan kazansın Okan kardeşim.
Bu artık son şansınız savaşçılar. Fırtına öncesi sessizlik.
Okan lütfen gıcıklık yapma kanka. Vallahi gitti Okan.
Hazır ol. Canlan. Filizlen.
Hayır, hayır. Okan lütfen. Yapma, yanıyorum. Hayır. <laughs> Well played kanka. Vallahi yakarak öldürdü adam bizi. Eline sağlık kardeşim Okan. İzleyen herkese çok teşekkürler. Arkadaşlar bir like'ınızı, bir aboneliğinizi, şekilinizi, şukluğunuzu yaparsınız. Aydın Allah'a emanet. Görüşürüz sonraki videolarda. Bay bay.